eyler eğlen Zor durumlar için ayırdı insan hep bilinmiş bir söylem Kenara duymak fayda etmez sağra zaten Bir kör olsan 20 seneni böyle yaşasan 21'de tanrı gözünü açsa neredeyim Ve kim bu şahsiyetler deyip bocalamaz mısın? Ah bedava sirke sen bir baldan tatlısın Haklısın bireyler bir paçavra çevresinde Ve leş döner kim bu albüme? Ben 5 kuruş öder Kim satar beni ve emeklerimi kim satın alır Sokaklardaki kaçak tereklerden Yargısız bir infazım sızım yakar canım Rapim kalmasın yerimde bir damla kan kalıtın Bırakın etmeyin ucuz niyet Sonucu pahalı patlayan diyet Anlat onlara bu memleket Boş sepet Yetmemekle ihtiyaçlarım Bet tribe gider ayak set Çekerim ardıma red oyun genel çeket Keramet sözlerimde gizlenen velet Tavzif et sarma bir menet Ve mikrofonuma haset ellerim Rapim meseret ve salı planet Akla hizmet et ve akla sakla Gizli bakla servis et Yetmemekte cümleler durma acele et Nezaret altı kalmasın şiir Marifet diplomalarım oldu Suretim ahaf Cifte besin dolu takip et, rahta kon da her felaket I think I need a prayer I always had a question I, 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 I think I need a prayer I always had a question. I think I need a prayer. Şurada tam takır, kuru bakır ve ben çıkardım içime gizliden giren yabancıyı Tek kolumda adımı sakladım, açıksa çık darbe aldım Dakikalarca iğnelerden sızladım, saatlerime anlam kattım Anımsa yoluma koydum, bir canımsa saklamam Yarımsa ruhuşa dolansa, goysa son dilek bir fatihaysa Tanrımın saraylarından al ödünç ve bende kalsın son paçavra baby Sevaplarım günahlarımla sevişir halde Mübah mülakatlarım takıp içim yer oldum Çok takıntı şutladım o tek somuttu ben soyutladım Bir yanlışı iki kez affladım Üç etti elvedaladım Her sabah güneşle uyanıp yağmur özledim Çoğu zaman bir fırtınayla titredim Ben bulutlarımda bir melekle karşılaştım Çok güzeldi aşık olamadım Barışık halde karışık hislerimden yordan yaptım Gece yatarken üzerime öptüm yalnızlığımı kapandım Aşkımın gözyaşları deniz içinde yunus balıkları Ne zaman duracak Vaar, a I, I think i need a prayer i always had a question i think i need a prayer i always had a question i think i need a prayer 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 i think i need a prayer